Bunlar uçan ekibimizin elemanları. Bursa Mustafa Kemal Paşa Baska kelebekleri. Bir çift Kırkkuyruk İstanbullu dediğimiz. Onlar da yeni kanatlarını açtım. Yeni ilk defa dışarı çıkıyorlar. Bak, yavaş yavaş uçma belirtileri var. Bir çift de Nunberk kelebe, Nunberk posta güvercinlerimiz var. Ee, toplam şu anda uçan ekibimizde on bir güvercinimiz var. Bunlar on on beş gün içinde uçmaya başlayacaklar. Bursa Baska kelebeklerimiz bir takım siyah, bir takım sarı, iki takım da kırmızıydı. Fakat kırmızılardan birisi öldü. Ölünce erkek sarı dişi sahiplendi. Ben de karışmadım. Şu anda İstanbullular yumurtaya kovalıyor, yuva tuttular. Bir çift de Bursa kelebekler sanıyorum yumurtlayacaklar. Uçuracağız bakalım. Uçurabilirsek. Özellikle bu Bursa Baska kelebeklerini merak ediyoruz. Bunlar iyice hantallaştılar. Ee, uçmaz deniyor, oynamaz deniyor. Eğer bunlar uçup da kelebek güvercinin dönüşlerini yaparlarsa çok da iyi olacak. Çok arkadaşımıza soruyoruz. Genelde insanlar uçurmaktan vazgeçmişler. Haydi bakalım, haydi ben uçacağım diyor. Kanatlarını açıyor. E, efelik yapıyor. Beyefendi hadi bakalım. Uçacaksın mı? Haydi, hadi bakalım.
Kırkkuyruk İstanbulluların orijinalleri paçasız oluyormuş. Bizimkiler paçalı. Artık bunlar iyi uçma özelliği olduğunu biliyorum. Sanıyorum bunlar alışınca güzel uçacaklar.